Baharat dediğimiz zaman şu dökme hareketi, burnumuzun yani koku alma duyumuzun önünde, yani burnumuzun önünde şu hareketi yaparsak genel anlamda baharattan bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Midye dediğimiz zaman midye yeme hareketi şu şekilde yapıp ağzı şekilde götürme hareketi arkadaşlar. Midye. Baklava dediğimiz zaman V'leri bu şekilde birleştirdik. Baklava anlamında yapmış olduğumuz işaret bu. Helva dediğimiz zaman şu orta parmağımızı dişimize şu şekilde arkadaşlar yaptığımız zaman helvanın işaretini yapmış oluyoruz. Dondurma dediğimiz zaman yalama hareketi, yalama hareketini yaptığımız zaman dondurma. Çikolata dediğimiz zaman bu sefer iki parmak ağza direkt götürme veya şu şekilde kıt kıt yapma. Bazı şunu da belki görebilirsiniz. Şu jelatini açar, açar gibi yapıp yine kıt kıt veya ağza direkt götürme veya bunun başına kahverengi yapıp direkt götürme hareketleri yine çikolata anlamına gelmiş oluyor. Tatlı dediğimiz zaman işaret parmağını alt dudağı çeneye doğru şekilde sürdüğümüz zaman aşağı doğru bu da tatlı anlamına gelmiş oluyor. Acı dediğimiz zaman ağzımızı yeniliyor. Şu hareket arkadaşlar acı anlamına gelmiş oluyor. Ekşi dediğimiz zaman şu limon sıkma hareketi aynı zamanda ekşi anlamında yapmış olduğumuz işaret. Tuz dediğimiz zaman da bu şekilde dökme ve bu şekilde dökme hareketleri arkadaşlar tuz anlamına geliyor. Şeker dediğimiz zaman işaret parmağımızı yanağına bu şekilde dokundurma veya şişiriyoruz. Hatta yine şeker anlamına gelir. Pekmez dediğimiz zaman işaret parmağı avuç içerisinden alıp ağza götürme hareketi arkadaşlar pekmez anlamına geliyor. Yine bunu çeşitlendirmek isterseniz işte salkımdan tuttunuz, ağza götürüp devamında tadalma yaparsanız üzümden bahsetmiş oluyoruz. Silkelersek bu şekilde de tut pekmezinden bahsetmiş oluyoruz. Bu şekilde de şekillendirmek isterseniz arkadaşlar. Kahvaltılıklar anlamında da arkadaşlar genel anlamda kahvaltının işareti şu. Kahvaltı dediğimiz zaman bu şekilde sürme veya bu şekilde sürme hareketleri kahvaltı anlamına gelmiş oluyor arkadaşlar. Şunu da şöyle yapabilirler mi? İşte sabah yaptı yemeği. İşte ben mesela seni işte yarın sabah yemeğine ne yapıyorum? Bekliyorum dediğimiz zaman yine kahvaltı anlamına geldiğini bilelim. Ama direkt kahvaltının işareti bu şekilde sürme veya bu şekilde sürme hareketi olduğunda bilelim arkadaşlar. Bu da peynir dediğimiz zaman parmaklarımızı şu şekilde ağza aslında dişin arasında alıp sağ sol hareketi yapmak lazım. Bu arkadaşlar genel anlamda peynirden bahsetmiş oluyoruz.
Kaşar peyniri dediğimiz zaman işte peynir hareketini yaptık. Şu şekilde rendeden. Rendeleme hareketi veya mesela peynir hareketini yapıp şu şekilde sürme hareketi veya dün arkadaşlarımız da söyleyen tost anlamında bu şekilde ve peynir hareketini yaptığımız zaman kaşar peyniri olmuş oluyor. Zeytin dediğimiz zaman işaret parmağını dişimizin arasına alıp alır gibi yapıp sağa sola çevirme hareketi zeytin. Yumurta dediğimiz zaman parmaklarımızı şu şekilde yaptık. Vurma ve kırma hareketi arkadaşlar. Bu da yumurta anlamına gelmiş oluyor. Salça dediğimiz zaman kırmızı ve kaşıkla alma hareketi arkadaşlar. Salça. Et dediğimiz zaman yine kesme hareketini yaptığımız zaman genel anlamda etin işareti bu. Kıyma dediğimiz zaman et işaretini yapıyoruz. Makinede şu şekilde çıkma hareketi. Yine kuşbaşı anlamında da söylemek isterse işte eti yaptık. Şu şekilde kesme hareketlerinde kuşbaşı et anlamına gelir. Salam dediğimiz zaman salamın şeklini şu şekilde yapıyoruz. Yine kesme hareketi arkadaşlar. Salam olmuş oluyor. Sucuk dediğimiz zaman şu şekilde kangalın şeklini yapıyoruz. Yukarıdan başladık aşağıya. Bitirdik veya aşağıdan başladık yukarı şu arkadaşlar. Ne oldu? Sucuk anlamına geldi. Yine bu sucuğun artık tavuklusu da var, karışığı da var, et de var. Eğer et yaptık. Bunu yaparsak et sucuğundan bahsetmiş oluyoruz. Şunu yaparsak tavuk anlamına gelir bu şekilde o tavuk sucuğundan karnından bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. Pastırma dediğimiz zaman direkt şu kesme hareketi arkadaşlar. Eğer bu yiyecek içeceksek direkt bunu yaptığımız zaman memleket dersek bu Kayseri olacak, ona dikkat edin arkadaşlar. Ama yeme içme var bu işaret pastırma anlamına geliyor. Köfte dediğimiz zaman şu şekilde arkadaşlar köfte veya et yapıp yine bu şekilde veya et yapıp yine şu sıkma hareketlerde arkadaşlar köfte anlamına geliyor. Kebap dediğimiz zaman şişe takma hareketi e, bu şekilde taktık. Kebap anlamına geliyor. Pirinç dediğimiz zaman avuç içerisinde şu şekilde arkadaşlar taşın ayaklar gibi yaptığımız zaman pirinç. Yine burada bulgur dediğimiz zaman şu öğütme. Eğer bunu öğüttük, beyaz yapsak ne oluyordu? Heh, ona dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman bulgur anlamına gelmiş oluyor. Mısır dediğimiz zaman yediğimiz mısırdan bahsediyoruz. Şu şekilde ağzın önünde bu hareket veya yine iki tarafında bu şekilde çevirme hareketi arkadaşlar. Mısır anlamına gelmiş oluyor. Sarımsak dediğimiz zaman işte açtık şu dövme hareketi. Devamında bazı kaynaklarda şu koku anlamında burnu tutar gibi de yaptıkları olur. Sarımsak işareti bu. Salatalık dediğimiz zaman yeşil ve direkt arkadaşlar ısırma hareketi salatalık. Ispanak genel anlamda yeşillikler arkadaşlar şunu yeşillik ve sebze yapıp şunu yaparsınız bazı kaynaklarda marul olur. Başka bir kaynakta şu şekilde yapar marulu böyle görebilirsiniz. Hafta şöyle yana doğru yine suyunu yıkarız, Sirkeleriz o şekilde yine. Burada da mesela belki ıspanak diyebilirim. Genel anlamda yeşillik yapıyoruz. Bazı zaman ıspanakta bunu yapıp güç anlamda temel bir isim işareti arkadaşlar. Belki de denk gelebilirsiniz. Yine marul da herkes aynı arkadaşlar. Yine suda yıkıp sürekli silkeleme hareketleri yan yaparsa da maydanoz olarak var mı kullanılıyor. Domates dediğimiz zaman kırmızı ve domatesin şekli. Bu şekilde yaptık. Domates anlamına gelmiş oluyor arkadaşlar. Patlıcan dediğimiz zaman siyah şu şekilde kesme hareketi arkadaşlar. Siyah yaptık kesme hareketi. Dün arkadaşlarımız mesela şunu da yapıyoruz dedi. Kendi bunu da yapıp yine kesme hareketi.